Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle semt pazarından aldığım Yugoslav biberlerinin turşu yapımını paylaşacağım. Ben çok seviyorum bu turşuyu. Hemen sizlerle yapımına geçelim. Öncelikle biberlerimizi yıkayıp süzdükten sonra baş kısımlarını ayıralım biberden ve mümkün olduğunca çekirdeklerinden de ayıklayalım. Çünkü çekirdekleri epey bir sert oluyor. Hoş olmuyor yendiği zaman turşu. Biberlerimizi temizleme işlemini bitirdikten sonra genişçe bir tencereye bir su bardağı sıvı yağ alıyoruz. Mümkünse zeytinyağı daha lezzetli oluyor. Arkasından da 8 su bardağı su ekliyorum. Daha sonra 2 su bardağı da üzüm sirkesi ekliyorum. Ve son olarak 4 tepeleme yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Lütfen kaya tuzu ekleyin. Eğer normal tuz kullanırsanız turşunuz yumuşar. Suyumuzu karıştırıp kaynatıyoruz öncelikle. Kaynayan suyumuza biberlerimizi ilave edelim. Bir maksimum 1,5 dakika renkleri dönene kadar haşlayalım biberleri. Renkleri döndüğünde bu şekilde alt üst ederseniz biberleri daha eşit olarak haşlanacaklardır. Daha sonra içindeki suları da boşaltarak tepsiye alalım. Ve bütün biberlerimiz bitene kadar bu işlemi tekrar edelim. Bu biberlerin çok güzel bir aroması oluyor. Kışın da özellikle bakliyatların yanında gerçekten çok yakışıyor. Hem sağlık açısından da iyi. Yapımı da çok kolay. Ben çok zevk alıyorum bunları yaparken. Umarım siz de yapar ve denersiniz. Biberlerimizin haşlama işlemi bittikten sonra bir kenarda onları soğumaları için bekleteceğiz. Soğuduktan sonra kavanozlara alalım biberlerimizi. Ben burada gördüğünüz gibi sarıları ve kırmızıları mümkün olduğunca ayırdım. Çünkü bu biberlerin fermente olma süresi değişiyor. Bu sebepten dolayı mümkün olduğunca kırmızıları bir kavanoza almaya çalıştım. 5-6 diş sarımsağımızı da ekleyerek tüm biberleri kavanoza alalım. Biberleri biraz aşağı doğru iterek doldurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir kavanozu aldı. Şimdi hemen diğer kavanozumuza geçip biberlerimizi de oraya aktaralım. Bu tarifi bileniniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Üzerine bir 5-6 diş sarımsak daha ekleyerek tüm biberlerimizi kavanozda dolduruyoruz.
Tamamen soğuyan turşu suyumuzu da biberlerin üzerine alalım. Kavanozlarımızı tam turşu suyuyla doldurmayacağız. Çünkü biberleri 1-2 saat kadar bu şekilde dışarıda bekleteceğim ki kendi sularını da salsın. Eğer ağzına kadar bu aşamada doldurursanız turşunuz daha sonradan taşma yapar. Buna lütfen dikkat edin. Yeni tariflerimden haberdar olmak için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle temiz bir cam bardağı turşumuzun içine alalım ki biberlerimiz suyun altında kalsın. 1-2 saat böyle bekleyen turşumuzun eğer hala suya ihtiyacı olursa kaynamış ve soğumuş suyla üstünü tamamlayabilirsiniz. 10-15 gün içerisinde de buzdolabında sakladıktan sonra tüketmeye hazır turşunuz. Şimdiden herkese afiyet olsun.